Gelir tarar bunlar her yeri.
Tarar mı? Kardeşim o zaman sen otur, ben ufaktan.
Hayır! Gitme abla. Beni bırakıp gitme.
Canım ben koruyamam ki seni. Benim yanımda cımbız bile yok. Bir faydam da ölmez sana benden.
Hayır abla. Gitme. Alo. Kimsin? Ha. Ah, ta- <laughs> Ay çok özür dilerim ben <laughs> çıkamadım şeyden, rolden bir anda. Ya evet, yeni bir dramaya başlıyoruz da <laughs> Zahter adında. Evet. Sanmış ki ben kaybettim takıları garibim. Senin kaynana götürmüş onları da. Neyse işte. E ne yapacağım ben bundan sonra? Yani anlatmasam daha kötü. Dedim. Yani dedim senin ağlama dedim. Senin takılar Ayşe teyzede.
Belki bu yüzden mutlu etmeyi de. Ama kötü bir niyetimiz yoktu. Hiçbir kötü niyetimiz yoktu.
Ey ablam. Bu Nurgül abla ekmek yapıyor ya.
Ha.
Hani içine cevizle üzüm de katıyor.
Katıyor.
Heh. İşte ben o ekmekten eve götürdüm. Ne fark eder? Yakalanmış işte. Ne oldu? Şimdi çok mu üzülüyorsun ha? Canın mı yanıyor şimdi? Can yanması nasıl bir şeymiş anlarsın artık. Ya bu Tufan manyak mıdır nedir ya? Hadi Tuğba gitti dediler, ben varım burada ruh hastası.
Ya çok, çok affedersin ama ben de eğitimli oyuncuyum.
Sen kimsin?
Tiyatro yaptım, seslendirme yaptım.
Ne kesme.
Benim de tecrübem var.
Tecrübesi varmış. <laughs> Ya sevgili Deniz, sen de takdir edersin ki iyi oyuncular biraz nevrotik olur. Ben o kelimenin anlamını bilmiyorum.
Neyini beğenmedin Serkan'ın?
Serkan hangisiydi? Hani şu kısa boylu ayakları kokan mı? That's not me. I'm never like that.
Casual.
Casual? It was an almond, you idiot! I hope you drown in a tub. I hope you have aneurysm after aneurysm after aneurysm! Ben sekiz yaşından beri hiç ağlamadım. Oradan devam edelim isterseniz. O yaşıma kadar iş adamı sandım hep babamı. Her gece gelir bana masal okurdu. Ben de heyecanla beklerdim gelmesini.